Hayır. Hayır. İnsanlara soruyormuş. Biz karar verdik.
Devam edin tasarlamaya. Zamanınız var da.
Buldum diyeceğim. Öğretmenim. Aa, bu konserve kutusunda ne var acaba? Aa, iki tane uyumuş çıktı oyuncak bebek. Öğretmenim kalkmayamam ki. Kalk. Ben sizin odama onları. Tamam anne geliyorum. Yemeğimi yiyeyim. Oyun oynayalım. Hadi sen Barbie'si. Sen de burada geziyorsun. Merhaba. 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 Nasılsın? İyiyim. Hadi birlikte gezelim. Tamam. Gel hadi oyun oynayalım. Kutu kutu ben. Arkadaşım değil, arkadaşım sensin. Kutu kutu ben.
Sessiz olun.
Hadi, hadi, hadi uyu. Tamam anne, uyuyacağım. Merhaba. Hadi siz de beraber okula gidelim. Hava zaten çok soğuk. Şimdi çok sıcak hava. Hadi gidelim. Merhaba.
Tarafa kaçtılar. Hiçbir anlamı kalmadı.
Evet, değil mi?
Öğretmenim.
Çok uzaktalardı. Söyle hayatım.
Yani çok uzaklardı. Ne bileyim, çok uzun oldu. Yani birazcık daha uyanıp biraz daha geç uyanabilirlerdi.
Evet, peki seçtikleri konuyla e, çok ilgili şeyler yaptılar mı? Onunla ilgili bir şey söyleyecek olan var mı? Söyle hayatım.
Hayır, yani o seçtiği konuda bebek falan bulmuyorlardı ki konserve kısmında.
Değil mi? Konserve kutusundan çıkmak için bir çaba görmedik, değil mi? Direkt çıktılar. Ama sonrasında ne yaptılar? Sonrasında ama sonrasında neler yapılabilir derken bir şeyler yaptılar. Neler yaptılar? Söyle Bercin.
Ee, şey şimdi Ada mesela nasılsın, iyi misin falan Nehir'i konuşturuyor. Nehir yani ama Ada iyiyim diyor. Gerçekler ama bir insanın onlara bir şey yapmasını istemezler tabii. Barbie bebekmiş gibi. İlk başta bebek ne, Nehir mesela. Barbie bebekmiş gibi konuşmasalar olurdu. Bir de hep oraya kaçtılar. Burada başladılar ama hep oraya kaçtılar.
Evet, aferin Bercin. Söyle Zehra.
Mesela hem oraya kaçmayabilirlerdi. Bir de bazı bazenleri popolarını döndüler.
<laughs> Değil mi? Arkalarını döndüler. Biz de onların yüzlerini göremedik. Başka bir şey söyleyecek olan son kez. Söyle Abdullah.
Yani erken uyandılar, bir de oyuncak bebek falan filan yoktu.
Ha.
Üçü de konserve kutusunda olsaydı birazcık çaba yapsalardı güzel olurdu.
Evet. Süpersin Abdullah. Teşekkür ediyorum.
Evet.